Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karabiber sabun deneyi yapacağız. Gerekli olan bir tane cam kap, bir tane karabiber ve bir tane de sabun lazım. Öncelikle bunu doldurmakla başlayalım. Oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyumuzu doldurduk. Şimdi karabiberimizi atacağız ama benim bir hazırlamam lazım ortamı. Hemen hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar, videoyu burada bir saniyeliğine durduruyorum. Aşağıda şu abone ol butonunu tıklarsanız çok sevinirim. Şu an 100 abone olacağız arkadaşlar. 94 aboneyim. Bu arada like atıp bildirimleri açarsanız beni daha çok sevindirmiş olursunuz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, her şeyi hazırladım. Şu an gördüğünüz gibi bir tane cam kabımız var, karabiberimiz var ve sabunumuz var. Öncelikle karabiberi atmakla başlıyoruz arkadaşlar. Atıyorum. Güzelce koyduk arkadaşlar. Şimdi elimize sabun alacağız. Görüyorsunuz. Küçük bir biraz gezdirirsek daha güzel olur. Arkadaşlar bakın şimdi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Çok güzel oldu. Sanki suyu bir şey itiyormuş gibi gözüküyor. Tekrar almamız lazım tabii ki de. Bakın. Bakın arkadaşlar, parçalıyor rahatlıkla. Karabibere karşı geliyor. Sanki elinizle itiyormuşsunuz gibi çok güzel bir görüntü yaratıyor gördüğünüz gibi. Biraz daha, çok az daha atalım ve tekrar yapalım bu deneyi. Çok az atalım arkadaşlar. Evet, yeterli. Evet arkadaşlar, çok güzel bir deney oldu gördüğünüz gibi. Bakın böyle parçalıyor. İlk başta gördüğünüz gibi çok büyük bir parçalanma olduğu için öbürleri daha parçalanmıyor ama küçük küçük şeyler bırakıyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 100 aboneye çok yaklaştık. Herkese bay bay, sizi çok seviyorum.